Hizmet Organizasyonu'nun onuncu yılı. İlerleyen dakikalarda pasta kesimimiz olacak ama ilk başta protokolümüzün ödülünü takdim edelim. Siz de sahnede bize eşlik ediyor olun. Bugün birbirinden kıymetli sanatçı dostlarımız, e, medya dünyasının ünlü isimleri, sanat dünyasından, iş dünyasından, medyadan çok kıymetli isimler bizlerle birlikte ama öyle güzel bir isim var ki e, siyaseti de e, aslına bakacak olursanız siyasi kimliğiyle aramızda değil bugün ama ben yine e, protokol kuralları gereği e, ve kendisinin o kadar her birinizin gönlünde ayrı bir yeri var ki yüklendiği misyon itibarıyla e, onu tabii ki unvanıyla bu sahnede misafir etmek ve siyaset onur ödülünü takdim etmek isteriz.
Evet.
Efendim ben size bir filmden bahsedeceğim şimdi. iki Aralık Cuma akşamı vizyona girecek. üç Aralık'ta da Atatürk Kültür Merkezi'nde gala gecesi düzenlenecek ve tanıtımı yapılacak. üç Aralık bildiğiniz gibi önemli. Dünya Engelliler Günü ve bu filmin ana kahramanı canlandırmayı sevgili Kutsi yapıyor. Başrolde Kutsi var. Ama öyle özel bir e, ismin hayat hikayesi filmi alındı ki bu siyasette bir ilktir. E, ve çok kıymetlidir. AK Parti İstanbul Milletvekilimiz sevgili Serkan Bayram'ın hayat hikayesi, yaşamı, engelli bireyleri engelli bir birey olarak siyaset arenasında nasıl temsil ettiği, hayat yolculuğunda nasıl mücadeleler verdiği, neler yaşadığı, kimlere ne şekilde örnek olması gerektiği noktasında çok kıymetli bir kılavuz eser aslına bakacak olursanız. Ve Atatürk Kültür Merkezi'nde cumartesi günü e, galası yapılacak bu filmin. Siyaset Onur Ödülü için alkışlarınızla AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Serkan Bayram'ı sahneye davet ederiz efendim. Buyursunlar efendim. Tabii ki, tabii ki.
Evet, çok değerli Gökay Bey, üç Aralık Dünya Engelliler Günü Buğday Tanesi filmimizin galasında sunacak olan arkadaşımız. Şimdiden tebrik ediyorum. Yine Hizmet Organizasyonu'nun bu güzel gününde bizlere ev sahipliği yaptı. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Siz değerli davetlilerimizle, misafirlerimizle ayağına sağlık, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Ben kısaca filmden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu film Türk siyaset tarihinde ve Türk sinema tarihinde bir ilk. Ve bu sinema filmimiz siyaset ve partiler üstü bir film. Bütün siyasi partilerimizin genel başkanlarını ve milletvekillerimizin hepsini davet ettik.
Çünkü biz birlikte Türkiye'yiz. Film bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Erzincan'ın Refahiye ilçesi bir dağ köyünde doğuyorum. Orijin, orijinal ve organik tamamen benim hayatım. yetmiş beş yılında bir yaşındayken Anadolu, hasat, tarla, tarım, köylü çocuğuyuz. Annem orakla tarla biçmeye gidiyor ve beni kundakta, beşikte bir ağacın altına koyuyor tarlanın yanında. Tabii orada birisi ateş atıyor, annem görmüyor. Tarla tutuşuyor, beşik tutuşuyor ve ben tutuşuyorum. Bir yaşında su ama vücudum yanıyor, tek yüreğim cesur kalıyor. Bu yürek beni kırk sekiz senedir taşıdı. Bu aziz milletimizin, sizlerin içinden çıkan bir evladı olarak taşıdı ve memleketimize hizmet etmeyi Allah bize nasip etti. Tabii Beşiktaş'ta büyüdüm, Dikilitaş'ta. İlkokulu Mehmetçik İlkokulu, ortaokulda Esentepe, şimdi Şair Nedim Ortaokulu'nda okudum. Üniversiteyi İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kazandım. Okulu bitirdim. Hakimlik sınavına girdim. seksen dört puan aldım. İşte alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu bulunmaması diye bir H S K'da bir ka-, kanunda bir madde var. Buna takıldım ve elendim. Zoruma gitti. yirmili yaşlarda bir gencin hayali sükuta erdi ve vekil olduk. O kanunu geçen sene değiştirdik. Artık engelli kardeşlerimize de hakimlik yolunu açtık. Hayırlı olsun. Tabii yanınca kırk gün yoğun bakımda kalıyorum. kırk birinci gün yaşıyorum. Allah-u Teala'nın takdiri Erzincan'da da iki bin on beş yılında kırk bir yaşında küllerinden doğan bir milletvekili oluyorum. Kitabım da galada sizlere hediye edeceğiz. Kıta-, kitabımın da ön kita-, e, yazısı yere düştüğünde değil, vazgeçtiğinde kaybedersin. Tabii tamamen orijinal ve organik olan bu filmi Doğan Ümit Karaca yönetmenimiz, Kutsi hocamız, e, da Kutsi Bey'in de, e, benim milletvekili bu dönemi oynadığı, e, rol arkadaşımız. Birazdan da saat dokuzda Fatih Altaylı Bey'in programına katılacağız. Filmimizi anlatıyoruz. Cuma günü sabah Fox T V'de, geçtiğimiz cumada İsmail Küçükkaya dedik. Sağ olsun basınımızın her kesimi bu projeye sahip çıktı. Çünkü bu bir Türkiye projesi.
Tabii amacım neydi bu filmi yapmakta? Benim için zordu. Geçmiş bütün acılarımı tekrar yaşatma, yaşattı bana. yirmili yaşlara kadar ellerim cebimde dolaştım. O psikolojiyle, o travmayla yaşadım. on milyona yakın Türkiye'de engelli ailemiz var, kardeşimiz var. Ailesiyle beraber kırk milyona tekabül eder değerli dostlar. Ve onlara bir umut olmak, bir rol olmak, bir model olmak için bu filmi Türk milletime, aziz milletime, sizlere hediye ediyorum. Ve elde edilen gelirle Anadolu yakasında on dönüm bir arazi tahsis ettik. Tamamen e, oraya engelli yaşam ve kültür merkezi yapacağız. Ve bu aziz İstanbul'umuza, aziz milletimize hediye edeceğiz. üç Aralık'ta hepinizi galada görmem dileğiyle. Buğday Tanesi filmimizin ismi, Sevcan Hanım'ın okuduğu Buğday Tanesi türküsü de filmimizde yer aldı. Ve şu sloganla bitiriyorum. Buğday tanesi bir tanesi, milyonların sesi, milyonların hikayesi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel organizasyondan dolayı Hizmet Organizasyon'a teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrı ayrı müteşekkirim. Bu hediyeyi, ödülü de bize layık gördükleri için ve Buğday Tanesi adına alıyorum.
Sayın Vekilim, sonsuz teşekkürler. Ödülünüzü takdim edeceğim ama bu kadar şimdi anlattık. E, buğday tanesi dedik. E, fragmanı hazırladık biz. Bir gösterelim mi fragmanı da? Efendim huzurlarınızda Buğday Tanesi'nin fragmanı. <laughs> Efendim üç Aralık Engelliler Günü'nde
Verebiliyor muyuz?
kıymetli vekilimizin hayat hikayesi ilerleyen dakikalarda fragmanını yayınlıyor olacağız.
Evet, ilerleyen dakikalarda düzeltirler.
Efendim, Siyaset Onur Ödülü kıymetli vekilimiz Sayın Serkan Bayram'a gidiyor. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Çok teşekkürler. Var olun. Sayın Vekilim, bir iki dakika daha sizi sahnede misafir edelim mi? Neden diyecek olursanız eğer, tabii şimdi arzu eden e, misafirlerimizi, sanatçı dostlarımızı da, kıymetli büyüklerimizi, basın dünyasından temsilcilerimizi, e, arzu edenleri sahnenin el verdiği, müsaade ettiği kadar isteriz. Çünkü Hizmet Organizasyonu'nun onuncu yılı haliyle de bir e, kutlamamız olacak, bir pastamız olacak. O pastada güzel bir aile fotoğrafımız. Hem de filme de bir hayırlı olsun demiş olalım böyle ağız tadıyla. Efendim pastamızı alabiliriz.
Bence de. Ki
Hizmet Organizasyonu'nun onuncu yıl pastası.
en azından bütün konuklarımız salondayken
Evet.
burada bu güzel karede yer almak isterler bence, değil mi sevgili Gökay?
Güzel bir aile fotoğrafı vermiş olalım.
Bu esnada videoyu da çekelim.
Evet.
Sevgili Asena, sevgili Nuri Alço, Özlem Savaş, gelmek ister misiniz?
Nuri Alço, Özlem Savaş, Mahmut Tuncer.
Sevgili Mahmut Tuncer, Asena.
Sevgili Mahmut Tuncer, sizi de sahneye davet etmek isteriz efendim.
Evet, sahnede, fotoğrafta yer almak isteyen tüm, şu an listeyi net hatırlamamakla birlikte sevgili Ferah.
Konuklarımızı.
Mahmut abi burada mı? Mahmut Tuncer geldi mi? Mahmut Tuncer, seni de alalım. Geldi mi? Nurcan Sabur, sizi de alalım, buyursunlar. Hakan Solaker, basın dünyası, sanat dünyası, iş dünyasından da ee, Yusuf Bey sizleri de alalım. Ali Bey sizleri de alalım. Erkan Bey burada mı? Erkan Bey lütfen buyurun.
Erkan Beyciğim, B T İstanbul Tema.
B T Klinik İstanbul Tema Hastanesi. Evet, bir bıçak kesmiyor mu yapacaksınız şimdi? Ha? Kimli? Sevgili Adem, Sema, Nagihan buralarda mısınız? Sizleri de bekliyoruz.
Evet, Adem'i de gördüm ama.
İsim isim beklemeyin ne olur. Listeye çok hakim değilim. Ferah buradasın, gelsene sahneye, seni de bekliyoruz. Evrem, Evrim, sevgili Hatice, sizleri de bekliyoruz.
Evet.
Berna Tan, aklıma geldikçe söylüyorum ne olur. Listeye çok hakim değilim çünkü. Evet.
Sayın Vekilimizi de çok fazla bekletmeyelim bence sevgili Gökay. Çünkü programa yetişecek.
Evet. Evet efendim, basın, sanat dünyası derken iş dünyası, herkes aynı karede. Güzel bir özet fotoğraf olsun bu. Salonu temsil eden güzel bir aile fotoğrafı gibi düşünelim. Evet. Hem Hizmet Organizasyon'un onuncu yılı hem de AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Serkan Bayram'ın cumartesi günü galası gerçekleşecek. Cuma günü ise vizyona girecek filmi. Hayırlara vesile olsun diyelim. onuncu yaşınız kutlu olsun. Nice güzel projelerde birlikte olmak için ee, inşallah değil mi? Büyük bir yürekle sizleri destekliyoruz. Vekilim, inşallah e, arzu ettiğiniz o yatırımı e, bu organizasyonda, bu filmle on milyon hedef değil mi gişe? Bence daha bile fazla olur.
İnşallah Uluslararası Film Festivali Frankfurt'tan Film Festivali'nden davet ettiler. Katılacağız. Yine bir takım organizasyonlara daha film vizyona girmeden teklifler gelmeye başladı. Dizi teklifleri bile başladı. O yüzden inşallah akıbeti güzel olacak. Bu milletin kendi bağrından çıkan bir evladı olarak bir Türkiye filmi olacak inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Hatice, sen de buradasın, gel sen de.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evet, sevgili Hatice de buradaymış.
Evet. Ali Bey'i de söyledik. E, Hatice'yi söyledik.
Hatice'cim.
Hatice'nin yolu uzun herhalde arkada, o yüzden el sallıyor şu an.
<laughs> Aynen, elini gördüm ama.
Pekala. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sonsuz teşekkür ediyoruz her birinize katılımlarınız için. Mumları kim üfleyecek? Hadi o zaman temsilen hep birlikte. Hadi bakalım. Hadi bakalım hep birlikte. üç, iki, bir.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Efendim
to the
Şöyle bıçağı bir alalım.
çok çok teşekkür
liquor store around the
Bıçak nerede?
ediyoruz.
corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be
Aa bak bak patron burada. Bak. Ha?
Evet, bıçak da küçükmüş.
Bak. Vay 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 vay.
And as I continue, you know they getting
Bak ona direkt kesik atar. Direkt kesik atar. <laughs>
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's
Hadi bakalım hep birlikte temsilen şöyle hayırlı uğurlu olsun efendim. Hem Buğday Tanesi'ne hem Hizmet Organizasyonu'nun onuncu yılına.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Masayı şöyle hoppa maşallah. Hadi bakalım.
Bayağı keskin.
Kıymetli vekilim var olun.
Hayırlı olsun.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Evet. İlerleyen dakikalarda fragman hazırlandığı an itibariyle fragmanı sizlere izleteceğiz.
Evet, fragmanımız hazır bu arada. Hazır mı? Sevgili Gökay Kalaycıoğlu, fragmanımız ayrıca hazır.
Fragmanımız hazır mı? Enfes. O zaman hadi bakalım.
Sanatçı dostlarımızı yerine uğurladıktan sonra fragmanımızı beraber seyredelim. Evet.
Evet. Buğday Tanesi filminin fragmanı şu an hazır huzurlarınızda efendim. Buyursunlar.
Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Ben bu dünyada herkesin bir amacı olduğunu düşünürüm. Mesela annem. Benim doktor olmamı isterdi. Bense insanlara yardım etmek, onların hayatlarına dokunabilmek istedim.
Hakimlik mülakatında toplum içerisinde yadırganacak engeli olması maddesi yüzünden elendim.
Mustafa koş, çadır yanıyor Mustafa!
Biliyor musun abi? Yaşasa bile sakat kalacakmış.
Görüş ve önerilerini bizimle paylaşması için Sayın Avukat Serkan Bayram'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Bir çocuk elleri olmadan ne yapar abi?
Neden bizim gibi engelli bir vatandaş vali olmasın? Neden bir büyükelçi olmasın?
Bir insan eller olmadan nasıl yaşar abi?
Ben Serkan Bayram.
Niye geldin?
Belki sana yardım edebilirim.
Kopmuş bir omuriliği onarabilir misin?
Benim bir hayalim var değerli hocalarım. Kimsenin fiziksel engellerinden dolayı mağdur olmadığı bir dünya hayal ediyorum.
Yüreğinize sağlık. Ayağınıza sağlık. Sonsuz teşekkürler. Evet, bakalım cumartesi günü.